Merhaba arkadaşlar. Afra Saraçoğlu ve Mert Ramazan Demir nişanlandı. Evet, konuya ilişkin ayrıntıları aktaracağım ve gerçekten sizleri de çok sevindirecek haberlerimiz var. Ama ondan önce hemen abone olup videoyu da beğenmeyi unutmayınız. Çünkü abone olmanız çok önemli, haberleri kaçırmamanız adına. Şimdi hemen konumuza geçelim. Arkadaşlar, Onur Akçay'ın da haberine göre yaptığı açıklamada Afra Saraçoğlu ve Mert Ramazan Demir nişanlandı. Şimdi Onur Akay'ın haberini sizlere aktarayım. Yaptığı açıklamada şimdi yazacakları magazinciler Afra'nın veya Mert'in menajerlerine ya da yapımcı firmaya soracaklar ama onlar da hayır bu doğru değil diyecek. Ki bu gerçekten böyle olacak arkadaşlar. Ardından da bir ay geçecek ve herkes bu yazıyı da konuşacak dedi Onur Akay. Ve sözler, sözlerinde de ben duyurmuştum sözlendiklerini. Afra Saraçoğlu ve Mert Ramazan Demir sözlendi dedi. Ve şu anda da Afra Saraçoğlu ve Mert Ramazan Demir nişanlandı. Afra'nın babası nişan için Amerika'dan Türkiye'ye geldi ve Allah tamamını erdirsin inşallah açıklamalarında bulundu Onur Akay yaptığı açıklamada. Yani burada aslında şu da çok önemli. Ee, Onur Akay'ın aslında yaptığı haberlerin yüzde sekseninin doğru olduğunu söyleyebiliriz. Çünkü e, yaptığı birçok haberin gerçek olduğu ortaya çıktı. E, gerçekten nişanlandı dedi, nişanlandılar vesaire, e, ayrılmadılar dedi ve gerçekten ayrılmadılar. Yani şu an aslında her şey doğru. Onur Akay'ın haberleri doğru gidiyor ve bu haberinin de doğru olduğunu düşünüyoruz ki Afra Saraçoğlu'nun babasının da Amerika'dan nişan için geldiği söyleniyor ki Afra Saraçoğlu da biliyorsunuz Amerika'da epey vakit geçiriyor. E, ailesi vesaire birkaç kişi orada olduğundan dolayı ve e, babası da geldi ve nişanlandığı duyuruldu. Zaten bundan önce de yine e, yüzük takılmıştı, hatırlıyorsunuz. Afra Saraçoğlu yüzüğü gizlemişti vesaire. İşte yüzük bir aralar e, çıkmıştı. Aslında yüzük gözükmüyordu. Ardından Mert Ramazan Demir tekrardan yeni bir yüzük alıp tekrardan teklifte bulunmuştu vesaire. Yani çok aslında karışıktı ama şu anda bu ikilinin arasının çok iyi olduğu ve nişanlandığı belirtiliyor. İleriki süreçte de yani aslında birkaç ay sonra bir düğün olabilir veya iki bin yirmi beş yılı itibariyle yeni bir yıl ile bu ikili evlenebilir arkadaşlar. Yani bu aslında hayranlar tarafından çok önemli ve müjdeli bir haber. Çünkü bu ikilinin birlikte olması hem diziye, Yalı Çapkını dizisine de yine moral katıyor. Yalı Çapkını dizisinin de reytinglerini yükseltiyor. O nedenle bakalım, yani bu sezon yüzde doksan final olacak deniyor Yalı Çapkını ama bu ikili eğer yani böyle düğün vesaire yaparsa reytingler tekrardan patlayabilir ve ardından da Yalı Çapkını tekrardan bir sezon daha gider mi onu hep beraber göreceğiz. Ama şu anda gelişmeler bu şekilde. Abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayınız kesinlikle. Düşüncelerinizi yorumda bekliyoruz. Sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere.